Şöyle bir soru var. Haçlı Seferleri nedir? Doğu ve Batı Hristiyanlığı bu seferleri nasıl karşılamıştır? Bu şekilde bir soru var.
Şimdi Haçlı Seferleri e, tarihçilerin e, en fazla çalıştıkları konulardan bir tanesi. Malum işte bin doksan altıda o Clermont'ta bir e, toplanan konsil var Papa Urbanus döneminde. E, onun akabinde e, Batı'dan e, insan toplulukları e, düzenli ve düzensiz ordular teşkil etmek suretiyle e, e, kutsal toprakları kurtarma söylemi bahanesi e, altında e, Doğu'ya sefer ediyorlar. E, malumunuz olduğu üzere e, bu seferlerin e, çok önemli sonuçları olmuştur. E, mesela birinci Haçlı Seferi'nde Kudüs düşmüştür, Antakya düşmüştür, e, Urfa e, Ermeniler tarafından e, Haçlılara teslim edilmiştir. E, bu üç şehirde ve bunun sonraki dönemde e, civarında e, e, kontluklar, e, Haçlılarca, yani Batı Hristiyanlarınca, Latin Hristiyanlarca bir takım devletler kurulmuştur. E, bu da aynı şekilde kaçınılmaz bir biçimde Müslümanlarla Batı Hristiyanlar arasında iletişim ve etkileşim sürecini başlatmıştır. E, başka sonuçları yok mu? De, tabii ki var. İkinci, üç, üçüncü Haçlı Seferi, dördüncü Haçlı Mesela dördüncü Haçlı Seferi'nde İstanbul e, şey yapılmıştır. Latinler tarafından işgal edilmiştir. E, orada e, biz e, o büyük bir kültürel hazinenin yağmalandığını görüyoruz. Bizans devletinin, değil mi, iktidarın orada kaçtığını görüyoruz. Daha sonra sekizinci Mihail tarafından e, döneminde tekrar e, gelip e, İstanbul'u geri alacaklar ama e, kesintiye uğramıştır. Yani Bizans İstanbul'un e, egemenliği Bizans İmparatorluğu'ndan çıkmıştır o dönem itibariyle. E, tabii ki soru özelliğinde bakacak olursak e, bu seferler sadece Müslümanları hedef almadı. Evet, Müslümanları çok ağır şekilde hedef almıştır. Bu ayrı konu. Yani e, Fulcerius Carnotensis mesela birinci Haçlı Seferi'nin tanığı. E, aynı şekilde Anonim Gesta Francorum, bunlar Latin kaynakları, birinci Haçlı Seferi'nin tanığı. E, bunun gibi birkaç tane, böyle üç tane yanlış hatırlamıyorsam birinci Haçlı Seferi'nin tanığı var. Bir sonraki aşamada yaşamış önemli Haçlı kronistleri var. Albertus Aquensis gibi, işte Tire Episkoposu Villermus Tirensis gibi. E, bunların anlattıklarına bakıldığında evet, Haçlılar hakikaten Müslümanlara ve Yahudilere de onların yanında hiç acımadılar. Yani Kudüs'te yaptıkları katliamın, Antakya'da yaptıkları katliamın haddi hesabı yok. Arkadaşlar ben bunu taraflı bir tarihçi olarak söylemiyorum. Yere gelmiştir, meselenin başka tarafları da olmuştur. Onları da ayrıca konuşuruz. Ama Haçlı Seferlerinin bu boyutu vardır. İkinci olarak e, medeniyet farkı insanların e, psikolojisini şu şekilde etkiler. E, düşük medeniyetten gelen insanlar e, eğer yüksek medeniyete sahip bir yerde, tarihte bu böyle olmuştur, İşgal etmişlerse orada her türlü vahşeti yaparlar. Çünkü e, o aşağılık kompleksi e, o motivasyon kaynağı olur insanlar için. Mesela Haçlılar Antakya'ya ilk geldiklerinde şehrin güzelliği karşısında dehşete düşmüşlerdir. E, Antakya şehrinin. Yani e, eski bir e, çok büyük bir şehirden bahsediyoruz ki Antakya Haçlı Seferleri döneminde eski güzelliğin ihtişamını yitirmişti yani ona rağmen.
Antakya biliyorsunuz üçüncü dördüncü yüzyıllarda beş yüz bin nüfusu olan Roma İmparatorluğu'nun en büyük birkaç şehrinden bir tanesi ama çok büyük depremler geçirdi. E, iki defa Sasaniler tarafından işgal edildi, e, yağmalandı. E, bunun sonrasında e, şey e, ağır e, o eski ihtişamını kaybetmiştir şehir, Antakya şehri. Ona rağmen Haçlılar şehrin güzelliği karşısında hakikaten çok etkileniyorlar ve şehre girdiklerinde çok büyük yağma yapmışlardır. Yani Müslüman Kudüs'te at, atların dizlerine kadar Müslüman kanı içinde yaz, e, yüzdüklerini e, bizzat Haçlı kronistleri yaz, yazmıştır tarihçileri. Papa'ya yazdıkları mektupta bunu bu şekilde belirtmişlerdir. Büyük katliamlar yapmışlardır. Ama bu sadece Müslümanları hedef alan bir, buna rağmen bu sadece Müslümanları hedef alan bir hareket değil. Mesela o dönemde yazdıkları bir mektupta çok ilginç bir ifade var. Bu ifadeyi dikkatine sunmak isterim e, dinleyenlerin. E, İsa diyor, e, Mesih diyor, e, şeyi Kudüs'ü e, Roma dinine verdi. Bakın Roma dini, Hristiyanlık değil. Hristiyanlığın henüz erken dönemden itibaren kristolojik parçalanması, Hristiyanlığın o henüz erken dönemden itibaren e, maruz kaldığı o bölünme süreçleri, Doğu ve Batı Hristiyanlıkları arasında o derece büyük bir uçurum oluşturmuştur ki birçok e, Batı Hristiyanı Haçlı Seferleri sırasında Doğu'ya geldiklerinde Doğu Hristiyanlarını tanıyamıyorlar. Bunlar diyorlar Hristiyan mı ya? Bu nasıl bir şey diyorlar yani. Hani tamamen bambaşka bir din. Bakın Haçlı kaynakları bunları bu şekilde anlatıyor. Mesela e, Maronileri görüyorlar. E, şeyde Lübnan dağlarında. Ya diyorlar bu nasıl bir Hristiyan bunlar yani? O kadar farklı bir şeydir. Ve bunları da hedef almıştır. E, Süryanileri hedef almıştır. Ermenileri hedef almıştır belirli şeylerde. Mesela Urfalı Matteos e, Ermenidir. Onun vekainamesinde bazı şeyler. Özellikle Mor Mihail Rabo'nun kroniği. bin yüz altmış altı bin yüz doksan dokuz yıllar arasında Antakya Kilisesi'nin patriğiydi. Onun çok büyük bir historiografik metni var. E, buradan e, onun müjdesini vereyim. E, bizim e, üniversitemizde bizim öğrencimiz, e, öğretim görevlisi olarak da şu anda görev yapmaya başladı. E, yaklaşık bir buçuk iki senedir de bizde çalışıyor. Kendisine de buradan sevgilerimi gönderiyorum. E, Mihail Akyüz şu anda o kroniğin tercümesini e, doktora tezi olarak çalışıyor. Tahlil ve tercümesini yapıyor. İnşallah biz e, onu, o metni e, Türkçe'ye kazandıracağız. E, muhteşem bir tarih çalışmasından bahsediyorum. Orta Çağ'ın en büyük tarih çalışmalarından bir tanesi Mor Mihail Rabo'nun kroniği. E, Türk Tarih Kurumu'nun kütüphanesinde e, yanılmıyorsam bin dokuz yüz kırklı yıllarda e, yapılmış e, eksik e, bir şeyi var. Özet halinde e, bir tercümesi var. E, henüz Türkçesi yok. Bakın e, o çok kritik bir kronik.
E, ora, o mesela Haçlı Seferleri konusunda birinci el kaynaktır. bin iki yüz otuz dört Anonim Süryani ve Hikayenamesi aynı şekilde birinci el kaynak. Doğu Hristiyan kaynaklarından bahsediyorum Yasin. Bunlar Doğu Hristiyanlarının yazdıkları metinler. Haçlı Seferlerini anlatıyor. Bizans kaynakları apayrı. Bizans, yani Bizans'ın da kendi tarihçileri var anlatan. Bizim İbnül Kalanisi gibi Arap tarihçiler de var. Zeyli Tarihi Dımaşk falan var ya, yani İbnül Esir gibi bizim kendi ta- İslam tarihçileri de var.
Hı hı.
Bakın kaç farklı kaynak grubundan hareketle biz Haçlı Seferleri hakkında, çünkü o derece büyük bir vakıa. Yani çok büyük bir tarihsel hadise. Biz bakıyoruz ki Batı Hristiyanları Doğu Hristiyanlarını da hedef almışlar. Birçok örnekte. Ee, çok detaylara girmeyeyim. Sadece birkaç tane örnek vereyim. Kudüs'te mesela e, kilise, kiliseleri, şeyleri tamamen kendi tekellerini aldılar. Orada Hristiyanlığın çok kutsal mekanları var. Tamamen kendi tekellerini aldılar. Ee, özellikle Urfa bölgesinde Haçlıların e, Süryani kiliselerine yaptıkları yağmalar var. bin yüz kırk, tarih vereyim. bin yüz kırk altıda mesela ikinci Joscelin'in Mor Barsamo Manastırı'na yapmış olduğu çok büyük bir yağma vardır. Veya Urfa bölgesini mesela Süryani kilise hiyerarşisinden kopartmışlardır. O dönemde e, Basileius Barşuman adında atadıkları bir e, başpiskopos, e, özür diliyorum, bir Urfa piskoposu aracılığıyla. Yani kiliseye yaptıkları müdahaleler vardır. Biz o dönemde Hristiyan piskoposların, Hristiyan ruhbanların Latinlerden Müslümanlara kaçıp sığındıklarını görüyoruz. Bilmiyorum Yasin, anlatabiliyor muyum? Yani Hristiyan Hristiyandan kaçarak Müslümana sığınıyor.
Tabii.